Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben makyajımın bu tarafını sildim. Evet. Makyajımı şimdi sileceğim. Çok hızlı bir şekilde. Çünkü yazında bellek doldu yazıyor. Sanırım bir yerim kalmadı. Gereksiz yerlerde durduracağım. Mesela şu an. Şu an açtım. Hemen alnımı siliyorum. Daha demin gözümü sildim. Bakın göstereyim hemen. Bayağı hızlıca siliyorum. Şu gözümü de siliyorum hemen. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıkıntı oluştu. Oradan çıkmam gerekiyordu. Çıktım, şimdi devam ediyorum hızlıca. En son burayı siliyordum. Ve size göstereyim. Mendile bakın. Bir de daha bu var yani, bakın. Bunu da göstereyim. Şu an bayağı sildim. Kalmadı hiçbir şey. Tamam, temizlemesi bu kadar kolaymış. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.